Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size dediğim gibi saklambaç videosu geldi. Şimdi teyzem güldüğüm kuzenimin evinde. Şimdi ilk Beren gelsin. Beren gel, kendini tanıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Beren.
Sayalım.
Soyadım Seçer. İkinci sınıfa gidiyorum.
Evet, gel bakalım Murat sen de.
Bu kadar. Merhaba arkadaşlar. Benim soy...
<laughs> Adım Murat.
Adım Murat. Soyadım Murat Meşe.
Meşe yani. Ee, ana sınıfına gidiyor arkadaşlar. <laughs> Konuşamadı, heyecanlandı. Şimdi saklambaç oynayacağız. İlk.
Evet.
Evet, şimdi ikisinden biri ebe olmak istiyor. Ben ebe olmayacağım. <laughs> İstemedim. Şimdi sayacağım onları arkadaşlar. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. <laughs> Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne bana çorap dik.
Çorap dik.
Dike dike dik.
Dik dik.
Ebesi.
Oley!
<laughs> Murat çok sevindi. Evet, daha çığlık duymuş olabilirsiniz. Murat bağırdı. Şimdi saklambaç oynayacağız. İlk Beren ebe Antre'de sayacak. Biraz sesler gelebilir, kusura bakmayın. Evet, şimdi Beren sayıyor.
Evet.
Beren say. Kaça kadar sayacaksın? Hmm.
Ona kadar.
Ona kadar mı?
<laughs> Şaka şaka elli.
Kafayı yedi. Tamam, elliye kadar hadi.
Elli elli. Bir, iki, üç.
Murat saklandığım yeri saklamak. Evet arkadaşlar, teyzem yatak odasına saklandı. Sayıyor. Arkadaşlar Beren beni ebeledi. Şimdi Murat nerede bakalım. Evet, şimdi Beren bakıyor. Aa, Murat ebelemeye gitti.
Evet.
<laughs> Beren yerlere düştü.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ebe alacağım.
Oy. Evet. Ya.
Şimdi elliye kadar ben sayıyorum. Ben şimdi göstereceğim ama ben görmeyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm arkam sol sağım saklandım. Evet, mutfağa girmek yasak.
Murat gördü seni.
Yallah, yallah.
<laughs> Evet. Murat ebeledim. Şimdi Beren'e bakacağız. Sakın yerini söyleme Murat.
Tuvalete girmiş de olabilir. Tuvalete girmek yok. Oralar saklanmadı. Ne anlasam bak, ben neden adam demiştim bir tane.
Yok arkadaşlar, nerede bu çocuk? Dolabın içine.
Arkadaşlar şu anda deli bu. Gel abla. Ebe dersem, hayır armut dersem çık, elma dersem çıkma. Elma çık. Elma çık. Çık çabuk çabuk.
Nerede arkadaşlar bu çocuk? Evet arkadaşlar, lavabonun arkasında ben bakmadım ama. Yani bakmış olmadım. Arkadaşlar Beren'i gördüm.
Evet. Evet.
Evet. <laughs> Evet hadi gelin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.